Evet, tekrar başlıyorum. Böbrek üstü bezlerimiz çocuklar. Böbrek üstü bezlerimiz böbreğin üzerinde bulunuyordu. Konum olarak böbreğin üzerinde bulunduğu için böbrek üstü bez deniliyor. Daha önceden biliyorsunuz boşaltım sistemini gördük. Böbrek, işte üreterler, mesane, üretra gibi ya da atar damarlar, toplar damarlar gibi. Tabii e, doğrudan boşaltımla bir görevi yok bunun. Yani böbrekte bulunuyor diye boşaltımla doğrudan görevi olan bir bez organ değil. Bu organ iki tane değerli hormon üretiyor. Birisi adrenalin hormonu. Buna korku, heyecan, öfke e, hormonu da deniliyor. Adrenalin salgılandığında çocuklar, yani korktuğumuzda, heyecanlandığımızda ya da öfkelendiğimizde adrenalin salgılandığında kalp atışımız hızlanır, e, gözlerimiz büyür, derin derin nefes alıp hızlı hızlı nefes alıp vermeye başlarız ve olduğumuzdan daha güçlü bir hal kazanırız anlık olarak. Bu sayede vücudumuz tehlikelere karşı kendini koruma gücüne sahip olmuş olabilir. Ya da ortamdan kaçma gücüne bir şekilde güçleniriz yani. Köpek kovalayan bir insan Hüseyin Bolt'un kırdığı rekorları kırabilir. Yani yeterince korkuyorsa tabii ki herkes köpekten korkmaz da bazıları e, abartı şekilde korkar. Bir köpek kendisini kovalıyorsa Hüseyin Bolt'un rekorunu kırabilir. Kayıtlı olmadığı için, tabii bunlar kayıtlara geçmediği için Hüseyin Bolt yine dünya birincisidir deriz. Tabii aldosteron diye bir hormon salgılıyor. Çocuklar, bu da çok değerli bir hormon. Vücudumuzda ne kadar sodyum, potasyum miktarı var? Çünkü bunlar birbirine zıt çalışan iki mineral. E, sodyum su tutulumunu, potasyum ise e, suyun atılmasını sağlıyor. E, dolayısıyla bunların, yani bu minerallerin daha dolayısıyla siz sodyumdan, potasyumdan vesaire sorumlu değilsiniz de vücudumuzdaki ne kadar hücrelerin içerisinde su kalması gerekiyor? Dokularımızın arasında ne kadar su kalması gerekiyor? Ne kadarını böbrek dışarı atmalı veya terle dışarı atmalıyız? İşte bunu belirleyen değerli bir hormon çocuklar. Gelelim pankreasa. Bunun soruları çok sorulur. Pankreas çocuklar iki tane değerli hormon üretiyor yine. Birisi insülin. Çocuklar buradaki in kelimesine dikkat etmenizi istiyorum. İnsülin. Çünkü bunu soru çözerken kullanacağız. Çocuklar kan şekerini ayarlayan hormonlar üretiyor. İki tane. Birisi insülin, diğeri de glukagon.
Çocuklar, birisi kan şekerini düşürüyor, diğeri yükseltiyor. Tabii bir kan şekerinin kendine ait bir normal seviyesi var. Bu seviyenin üzerine çıkarsa indirilmesi gerekiyor. Bu seviyenin altına düşerse de çıkartılması gerekiyor. Yani normal dengede kalması gerekiyor. Aksi olan her iki durum şeker hastalığı, yani diyabet olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Pankreasın görevini yapamaması, insülinin fazla ya da az salgılanması bu sorunlara yol açabiliyor ya da glukagonun hiç salgılanmaması, az ya da fazla salgılanması sorunlar oluşturabiliyor. Şimdi e, aradaki ayrımı şu şekilde yapmanızı istiyorum. Kan şekeri yükseldiğinde insülin indiriyor çocuklar. İndiriyor. İndiren kim? İndiren insülin. Dolayısıyla bunu aklımızda tutarsak yükselten de, kan şekerini yükselten de glukagondur diyebiliriz. Ee, burada bakın görüyorsunuz kan şekeri yükselmiş. O zaman ne yapıyor? Hemen insülin devreye girerek indiriyor. Normal seviyeye çekiyor. Burada da kan şekeri düşmüş. Hemen glukagon, yani ters çalışıyor, insüline ters çalışan devreye girerek kan şekerini tekrar yükseltiyor. Yani normal seviyesine çeviriyor. Çocuklar, bizim gibi canlılarda vücudumuzda zor durumlarda kullanılmak için kaslarımızda, karaciğerimizde glikojen e, isminde, yani glikoz türevi bir madde üretilir. Bu madde depolanır yani bizim vücudumuzda. Bitkilerde nişasta olarak depolanır. Bizde glikojen olarak depolanır. İşte lüzum olduğunda, lazım olduğunda, kan şekerimiz çok düştüğünde, yani açken hemen glukagon devreye girer ve kaslarımızın, karaciğerimizin içerisindeki bu glikojenin yeniden glikoza dönüşmesini sağlar ve böylece kanımız yeniden glikoza kavuşur, normal seviyesine dönmüş olur. Çünkü bizim sürekli hiç uyumayan, sürekli çalışan bir merkezi sinir sistemimiz var ve merkezi sinir sistemimizin, özellikle de beynimizin yakıtı glikozdur çocuklar. Evet, pankreas daha önce de söylemiştim, hem enzim hem de hormon salgıladığı için karma bez olarak adlandırılır. Gelelim eşeysel bezlere çocuklar. Eşeysel bezler dişi ve erkek bireylerde farklılık göster, farklı görevler yapıyorlar. İşte ortak isim olarak kullanılıyor. Program bu şekilde vermemizi istiyor. Eşeysel bez diye vermemizi istiyor. Hem erkekte hem de kadında bulunan bir bez bu. Erkeklerde bu bezin adı testis.
Dişilerde bu bezin adı yumurtalık adını alıyor insanlarda. Eşeysel bezler çocuklar zamanı geldiğinde, ki o zaman ergenlik dönemidir çocuklar, bunu da işleyeceğiz. Üreme hücreleri üretmeye başlıyor. İşte o üreme hücreleri üretmeye başladıkları döneme biz ergenlik dönemi diyoruz çocuklar. Tabii e, üreme hücrelerini bazı hormonlar sayesinde üretiyorlar ve vücudumuzda da bu hormonlar salgılanmaya başladığı andan itibaren çocuklar inanılmaz değişimler meydana geliyor. Hem fiziksel, bedensel olarak hem de ruhen bizi değiştiren bazı hormonlar var. İşte erkeklerde testisin ergenlik dönemine girdiğimizde salgılamaya başladığı hormonun adı testosteron hormonu. Testosteron hormonu bir erkek çocuğunun tabiri caizse bir erkek adama dönüşmesini, o dönüşüm sürecini sağlaması, dönüşüm sürecini yöneten, sağlayan hormon bu hormon çocuklar. Erkeğe ait özellikler göreceğiz ergenlik döneminde nasıl değişimlere sebep oluyor testosteron. Aynı zamanda da erkeklerde sperm denilen üreme hücresinin üretilmesinden sorumlu. Yine kadınlarda yumurtalık demiştik çocuklar. Yumurtalık da bir eşeysel bezdi. Bu da yine ergenlik döneminin girmesiyle birlikte kişi çocukluktan çıkıp ergenlik dönemine girdiği anda östrojen ve progesteron isminde hormonlar salgılıyor. Çocuklar, östrojen bir kız çocuğunun bir bayana dönüşmesine, işte o erkek çocuğuyla kız çocuğu arasındaki bir ya yetişkin bir erkekle bir kadın arasındaki o cinsiyete ait farkları oluşturan hormonlar bunlar çocuklar. Yine östrojen çocuklar e, yumurta denilen bir üreme hücresinin de üretilmesine sebep oluyor çocuklar. E, e, dişilerde. Yine progesteron hamilelik döneminde, sonrasında süt üretiminden sorumlu bir hormondur çocuklar. Evet, ergenlikle devam edelim. Madem başladık. Ergenlik ne zaman başlıyordu çocuklar? Ergenlik kişilerin çocuklukla yetişkinlik arasındaki dönemleridir çocuklar. Yani bir kişi doğar bebek, biraz büyür çocuk. O işte çocukluktan sonraki dönem ergenlik dönemidir çocuklar. Bunu bütün ömrü olan yaşayacaktır. Ya da şu an etrafınızda gördüğünüz yetişkin insanlarınız, anneleriniz, babalarınız, abileriniz, e, belirli bir yaşı atlatmış diyeyim tabii ki.
Ya da dedeleriniz, babaanneleriniz, anneanneleriniz, işte bunlar ergenlik evresini öğretmenleriniz hepsi yaşadı. Çocukluktan hop diye birden yetişkinlik evresine hiç kimse geçmedi, geçemez. Ergenlik dönemi demek ki ne zaman başlıyor çocuklar? Ergenlik dönemi, şöyle geriye doğru bir kere daha geliyorum. Eşeysel bezlerimiz doğuştan itibaren var, anne karnından itibaren var. Var ama aktif değil. İşte erkeklerde testisin, dişilerde yumurtalığın üreme hücrelerini üretmeye başlamasıyla ergenlik başlıyor. Tabii bunları üretebilmeleri için testosteron, östrojen gibi hormonların salgılanması gerekiyor. İşte bu hormonlar salgılandığında bu bezler aktif hale geliyor ve e, üreme hücreleri üretmeye başlıyorlar. Bu dönemin başlamasına biz ergenlik dönemi diyoruz çocuklar. Yani çocuklukla yetişkinlik arasındaki bir evre.